Evrim Ağacı herhangi bir markayla çalışmıyor ve yalnızca bilim anlatıcılığı yapıyor. Aslında varlığını izleyicilerinin yaptığı bağışlar sayesinde sürdürüyor. Yani Patreon ve Kreosus üzerinden bağış yapan bağışçılar sayesinde konuşuyor. Fakat bu videonun konusu kanalın kurucusu, aynı zamanda sunucusu Çağrı Mert Bakırcı'nın nasıl konuştuğu hakkında olacak. Kendisiyle bir tanışıklığım yok fakat en çok izlediğim kanallardan biri olduğu için gıyabında artık onu tanıdığımı düşünüyorum. Kanalı keşfettiğim günden beri neredeyse hiçbir videosunu kaçırmıyorum. Takdir edersiniz ki ben sadece YouTube'a içerik üretmiyorum, aynı zamanda YouTube'da içerik de tüketiyorum. Burada geçirdiğim vaktin birçoğunu alan bu kanalın sunucusu ve konuşması hakkında biraz söz söylemek istiyorum. Bu tarz insanlar benim özel ilgi alanıma giriyor arkadaşlar. Teknik ve bilim gibi konularda kendini geliştirip üst düzeye gelip bir de üzerine etkili konuşmayı nasıl başardıklarını merak ediyorum ve farkındalıklarını böylesine güzel bir üslupla paylaştıklarında nasıl bir etki oluşturduklarını ortaya koymak istiyorum. Çağrı Mert Bakırcı makine mühendisi, evrimsel biyolog ve bilim anlatıcısı. En azından Wikipedia'ya göre öyle. 2 milyondan fazla abonesi olan Evrim Ağacı kanalının sunuculuğunu da yapıyor aynı zamanda. Bu kanalda başka bir sunucu var mı bilmiyorum ama benim gördüğüm kadarıyla tüm videoların sunuculuğunu Çağrı Mert Bakırcı yapıyor. Peki nasıl konuşuyor? Gelin bir göz atalım.
Hem de yıllarca gözümüzün içine baka baka yalan söylediler ve bu yalan halen devam ediyor. Halen dünyanın dört bir yanında, televizyon ve radyolarda, sokaklardaki reklam panolarında aynı yalanı duyuyoruz.
Yani şimdi gel de bu videoyu izleme arkadaş. <laughs> Öğrencilerim dahil birçok kişiyi ikna etmekte çok zorlandığım bir konu var. Olay diksiyonunuzun iyi olması değil, etkili konuşmak. Ve bunu yapmak için sadece kelimelerin doğru telaffuzunu öğrenmek vesaire yetmez. Ayrıca etkili konuşmaya çalışan birinin elde etmek istediği sonuç sadece anlaşılmak değildir, etkilemektir. Ve mesele etkilemek olduğunda birçok şeyin hakkını vermeniz gerekir. Çağrı Mert Bakırcı da tam olarak bunu yapıyor. Bu videoda bahsedeceği konuya herkesin dikkatini çekecek biçimde yıllardır doğru bildiğimiz bir şeyin aslında öyle olmadığını iddia ederek başlıyor. Konu plastiklerin aslında sandığınız gibi geri dönüştürülmediği hakkında olunca ilginizi çekiyor. Eğer sizin de ilginizi çektiyse bu videodan sonra izleyin. Etkili konuşmanın ne demek olduğunu, kelimeleri doğru telaffuz etmenin etkileyici konuşma meselesinin yanında nasıl da devede kulak kaldığını şimdi birlikte göreceğiz. Ama önce videoyu izlemeye devam edelim.
Ve bunu yaparken bir yandan da dünyaya verdikleri zararın suçunu sizin üzerinize atmak için söyleniyor. Ve bu videoda
Şu ana kadar her şey yolunda gibi görünüyor, doğru mu? Evet. Fakat bunu kelimeyi doğru telaffuz etme konusuna saplantılı kişilere sorsanız Çağrı Mert Bakırcı'yı çoktan tefe koymuşlardı. Sebebi mi? Sebebi basit. Bir kelimeyi yanlış telaffuz etti. Zararı değil, zararı olmalıydı. Şimdi ben sözlerime bunun bir hata olduğunu kabul ederek devam edeceğim. Zararı değil, zararı. Tamam. Türk Dil Kurumu sözlüğünde yer aldığı şekliyle bir kelimeyi telaffuz etmek dikkat etmemiz gereken bir gerçeklik. Ona da tamam. Fakat bu olsa olsa bir duyarlılık meselesidir. Asla ve asla etkileyici konuşma meselesi değildir. Bakın yanlış anlaşılmasın, hatalı telaffuz etkileyiciliğinizi zedelemez demiyorum. Fakat tüm etkiyi alıp götüremez. Hatta eminim Çağrı Mert Bakırcı'nın telaffuz hatasını ben söylemeseydim birçoğunuz bu hatayı fark etmeyecekti bile. Hatta zararı değil de zararı olduğunu şu an öğrenen birçok kişi oldu. Eğer siz de onlardan biriyseniz sayınızın ne kadar da çok olduğunu görmek için yorumlarda bu konuyla ilgili yazılanları okuyabilirsiniz. Peki daha önemli olan mesele nedir? Tabii ki tonlamaların ahenkli, vurguların, harflerin net, sesin işitilebilir seviyede olmasıdır. İşte konu bunlar olduğunda Çağrı Mert Bakırcı çok etkileyici bir konuşmacı. Peki gelin biraz varsayım yapalım. Sizce bunu nasıl başarıyor? Yani umarım başardığı konusunda hemfikirizdir. Çünkü dediğim gibi bilim gibi merak edilen bir konu hakkında konuşulmaya başlanıldığında bile insanların anlamakta zorlandığı konuları milyonlarca insana izletmeyi başardı. Ben de biraz iddialı bir şey söyleyerek biraz önce söylediğime destek olayım. Şu an televizyonlarınızı açsanız, herhangi bir kanalın herhangi bir haber bültenine denk gelseniz, Çağrı Mert Bakırcı'dan daha etkileyici konuşan çok az kişi görürsünüz. Kaldı ki televizyonda haber sunan veya program sunan kişilerin asıl işi konuşurken etkilemek. Peki Çağrı Mert Bakırcı bu konuda bir eğitim almış mıdır? İşte varsayımı burada yapacağız. Sanmıyorum ama almışsa bile bu etkileyiciliğin sırrı aldığı o eğitimde değil. Sırrın nerede olduğunu konuşacağız ama biraz daha dinlemeye devam edelim.
plastik insan mühendisliğinin en ilginç ve en kullanışlı ürünlerinden biri. Beni yanlış anlamayın. Plastikler ucuz, hafif ve dayanıklı.
Yani bir insanın plastikten bahsederken gözlerinin içi parlar mı? Eğer anlatmaya ve paylaşmaya tutkuluysanız işte böyle parlar. Plastiği öyle güzel tanımladı ki yani şu an durduk yere Pizzayı çatalla kaşıklama plastikle yiyesim geldi. Ki ben pizzayı elimle yerim. Kaşıkla hiç yemem. Şaka bir yana etkileyiciliğindeki asıl gizem söyleyeceklerini içtenlikle söylemesinde gizli. Ne demek istediğimi anlamak için bugüne kadar eğitim öğretim hayatınızda size hocalık yapmış isimleri bir düşünün. En iyi anladığınız ve derslerini severek dinlediğiniz hocalarınızı hayal edin. Dinlemeye doyamadığınız ilk 5 hocanızı ise sıralayın. Eminim 5'i birden de sadece matematik öğretmeni veya tarih öğretmeni olmayacaktır. Birbirinden farklı uzmanlık alanları olan hocalarınızdan bir beşli oluşturdunuz bence şu anda. Çünkü dinlerken keyif almanızı sağlayan şey konunun ne olduğu değil. Şimdi söyleyeceğim şey size iddialı gelebilir ama dünya üzerinde etkileyici bir şekilde anlatılamayacak hiçbir konu yok. Siz yeter ki etkilemenin yollarını bilin. Peki bu sırlardan biri sizce ne olabilir? Ben size söyleyeyim. Paylaşma tutkusu olmazsa olmazdır. Peki paylaşma tutkusu nasıl oluşur? Sonradan elde edilebilir mi? Paylaşmak için gerekli motivasyonu nasıl sağlayabiliriz? Bu soruların cevabı elbette verilebilir ama Çağrı Mert Bakırcı'nın şu özlü sözünde de dediği gibi bu tamamıyla başka bir videonun konusu.
Ki bu nedenle bina ve köprüler gibi dev yapılardan otomobillere, spor malzemelerine, bilgisayarlara ve telefonlara kadar mühendisliğin hemen her alanında plastikler eşsiz bir tercih konumundalar.
Şimdi biz tekrar analize dönelim. Şu son izlediğiniz kısımda söylemesi her Türk için zor olan bazı kelimeler duyduk. Spor, bilgisayar ve mühendis. Spor kelimesi iki ünsüzle başladığı için söylemesi bizim için çok zordur. Peki Çağrı Mert Bakırcı spor mu dedi, spor mu? Hakkını vermeliyiz ki çok güzel bir şekilde telaffuz etti ve spor dedi. Araya lüzumsuz bir sesli harf sokmadı. Bunu söyleyemeyen varsa biraz yardım edebilirim. Bu kelime bu şekilde yazılır. Evet. Fakat okurken her harfe eşit bir baskı uygulamak size o istenmeyen hatayı yaptırır. Demek istiyorum ki S harfine çok basarsanız ardından P harfine geçmek sizi zorlayacağı için ister istemez araya bir sesli harf sokarsınız. Bu i olur, u olur fark etmez. O harf muhakkak araya girer ve supor, spor gibi telaffuzlar duyarız. Bunu yapmamak için bir taktik tavsiye edeceğim şimdi size. S harfinin üzerine çok hafif dokunacağız ve P harfine çok daha şiddetli bastıracağız. Gelin deneyelim. Spor. Bakın S harfine çok bastırmadığımızda ne kadar da güzel duyuldu, değil mi? Böyle okuduğunuzda işlerin daha iyi gittiğini göreceksiniz. Geçelim bilgisayar kelimesine. Bu sözcükte en sık yapılan hata bilgisayar demektir. Evet, iki kere i harfini telaffuz ettikten sonra hemen a'ya geçememek bu hatayı yaptırır. Çağrı Mert Bakırcı bu kelimeyi de ustaca söyledi. Bilgisayar değil, bilgisayar dedi. Fakat Mühendis kelimesinde bir hata yaptı. Açık E ile telaffuz etti. Mühendis değil, mühendis olmalı. E harfi kapalı olacak. Kapalı E harfi, açık E harfi konusu da diksiyon anlamında çok mühim bir konu ve açıklanması gerekir ama maalesef bu da tamamıyla başka bir videonun konusu. Evet, son olarak şunu da söyleyelim. Çağrı Mert Bakırcı'nın bugün çok etkileyici bir konuşmacı olmasının temelinde aldığı bir diksiyon eğitimi veya buna benzer bir eğitim bence yok. Yaşadığı deneyim var. Yani bilmiyorum, belki bir eğitim de almış olabilir ama bence yaşadığı deneyimin etkisi yadsınamaz. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için gelin Çağrı Mert Bakırcı'nın Evrim Ağacı kanalında paylaştığı ilk videonun açılışını izleyelim.
Bu videoyu çekmek için kullandığımız kamera, sizinle ortak olarak başlatmış olduğumuz Evrim Ağacı video kamera kampanyası sonucunda aldığımız kameradır. Dolayısıyla bu ilk videomuzda siz değerli takipçilerimize ve okurlarımıza yürekten bir teşekkür etmek istedik.
Şimdi de son videosunu nasıl açtığına bir bakın.
2022 Nobel Fizik Ödülleri ile ilgili olarak üst üste çektiğim iki videonun epey bir ses getirdiğini gördüm. Bu beni çok sevindirdi. Hepinize çok teşekkürler. Ayrıca söylemem gerek, böylesi zor bir konuyu anlamak için sarf ettiğiniz çabayı görmek de beni çok mutlu etti.
Şimdi ne demek istediğimi zannediyorum çok iyi anladınız. Şu an bu videoyu eminim aktif öğrencilerim de izliyordur. Onlara ilk derste söylediğim mesele işte tam olarak bu. Önce kişisel farkındalık. Bunu anlamadan etkileyici bir konuşmacı olamazsınız. Evet. Bolca dedikodusunu yaptığımız Çağrı Mert Bakırcı'ya ve ekibine bizimle bildiklerini eksiksiz bir şekilde paylaştıkları, bilimle dünyamızı aydınlatmaya yaptıkları anlamlı katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım siz de eğer değilseniz bu videodan sonra bir evrim ağacı bağımlısı olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.